Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda size DC makinenin parçalarını göstereceğim. Rotor, stator, fırça ve komütatör parçalarını birlikte inceleyeceğiz. Arkadaşlar burada DC makinenin küçük bir örneğini görüyoruz. DC makine iki kısımdan oluşur. Bir dış katman, daha doğrusu sabit kısım, yani statorumuz. İkinci kısım ise kendi etrafında dönen rotorumuz. Rotor bir mil etrafına sarılmış sargılardan oluşur. Bu sargılar içerisindeki enerjiyi dışarıya aktarmak veya dışarıdaki enerjiyi içeriye gönderebilmek için bir komütatör yapısı ile sargı bağlanır ve bu komütatördeki akım da fırçaların 180 derecelik farklarıyla birlikte dışarıya aktarılır. Aynı şekilde yine sargılı bir sistem olan statörü görüyorsunuz. Bu statöre de belli bir enerji verilerek, belli bir akım verilerek iç katmanda, yani statörün içerisinde bir manyetik alanın oluşması sağlanır. Arkadaşlar burada da DC makinenin teorik olarak yapısını görüyoruz. Şimdi burada ifade edecek olursak, biraz önceki videonun başında anlatmış olduğum stator ve rotor kısımları aslında şu şekilde gösterilebilir. Burası rotor kısmı. Şu kısım da arkadaşlar stator kısmı. Ancak ilerleyen aşamalarda rotor için endivi veya armatür isimlerinde duyacaksınız ki zaten şuradaki A'ların ifade ettiği şey de odur. Stator için de endüktör veya alan, diğer bir adıyla uyartım sargıları diye de isimlendirdiğimizi göreceksiniz arkadaşlar. Buradaki F ifadesi de field, yani alan ifadesini temsil ediyor. Şimdi ilerleyen aşamalarda, diğer videolarda sizlere bağlantı şemasıyla sürüş metotları göstereceğiz. Örneğin uyartım metotları göstereceğiz. Örneğin Biz uyartım kısmını farklı bir kaynaktan besler ve buradan çıkış alır veya besleme yaparsak, işte bu dinamo veya motor özelliğine göre değişebilir. Bu arkadaşlar yabancı uyartımlı bir motor tipi veya dinamo tipi olacaktır. Diğer yandan kendinden uyartımlı bir yapı oluşturmak istersek iki bağlantıyı birbiriyle bağlayacağımız anlamına gelir arkadaşlar. Burada da paralel mi, yani şönt mü yoksa seri mi bağlantı yapılacak, bu önemli. Eğer ben A1 ile F1'i birleştirir, B2 ile F2 arasında bir kaynak oluşturursam gördüğünüz gibi seri bağlantı şeklinde devremi bağlamış oluyorum ki bu da seri uyartımlı bir motor haline gelmiş oluyor. Ancak bu şekilde değil de ben yine F1 ile A1'i birlikte bağlayıp B2 ile F2'yi birbirine bağladıktan sonra paralel bir şekilde güç kaynağına bağlarsam bu da arkadaşlar şönt, yani diğer bir adıyla paralel bağlantı haline gelmiş olacak. Bu aşamaları tek tek ilerleyen videolarda, ilerleyen de deneylerimizde tek tek göstereceğim arkadaşlar. Şimdi kendi makinemizde, DC makinemizde şu sargıların nerelerde ve buradaki fırça ve komütatörlerin hangi noktalarda olduğunu gelin birlikte bakalım.
Buradan da arkadaşlar statorun bağlantı şeklini, sargılarını görebiliyoruz. Şimdi rotorun ve statorun dışarıda nasıl bağlandığını şu şekilde gözlemleyebiliriz. Biraz önce tahtada da anlattığım gibi A1 ve B2 bağlantıları arkadaşlar armatüre, diğer bir deyişle endüviye gidiyor. Yani statora fırçalar yardımıyla bağlanmış oluyor ki biz rotoru A1 ve B2 noktaları üzerinden kontrol ediyoruz. F1 ve F2 noktalarında şöntse veya seri ise D1, D2 bağlantılarıyla da rotor statoru kontrol ediyoruz. Diğer adıyla endüktörü veya bir diğer adıyla da alan sargılarını kontrol ediyoruz ki arkadaşlar makinenin içerisindeki manyetik alanı bu şekilde ayarlamış oluyoruz.
Burada da 1 kW'lık bir DC makineyi görüyoruz arkadaşlar. DC makinenin yapısını inceleyecek olursak bakın şurada rotorun komütatörünü görüyorsunuz ve komütatöre temas eden fırçayı gözlemleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu fırça bir yay yardımıyla tamamen komütatöre sıkıştırılıyor ve böylece rotora gönderilecek akım veya rotordan alınacak akım bu şekilde sabit bir noktaya Gönderilebiliyor. Ve bunun sonrasında da rotor bir manyetik alan içerisinde olduğu için motor özelliğinde ise dönüyor, dinamo özelliğinde ise de bu dönüşten dolayı akım üretip dışarıya teslim ediyor.